İki kardeş şehir. Biliyorsunuz Mersin'de Adanalı sayısı çok. Adanalılar üçüncü sırada. O kadar çok nüfusunuz var Mersin'de. Bu nedenle Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı olarak sizin hemşerilerinize de hizmet etme fırsatı buluyoruz. Türkiye hepimizin yedi bölgesiyle hangi etnik yapıdan, mezhepten, meşrepten olursa olsun, hangi siyasi görüşten olursa olsun, hangi inanç grubundan, hangi yaşam biçiminden olursa olsun seksen altı milyon tek yürek hepimiz kardeşiz. Biz bu bölgede sadece Türkiye için değil, bölge için, dünya için önemli olan bu bölgede Adana ve Mersin Belediye Başkanları olarak bu duyguyla hizmet ediyoruz. Evet, onur ve şeref duyduğumuz, izinden gittiğimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet Halk Partisi'nden seçiliyoruz ama herkese hizmet ediyoruz. Devlet karşısında herkes eşit yurttaştır. Bu bilinçle hizmet ediyoruz. Tekrar sevgili başkanıma Adana'ya kazandırdıklarından dolayı, hele hele bu kadar imkansızlıkları imkana dönüştürdükten dolayı, gecesini gündüzüne kattığından dolayı, döktüğü alın terinden dolayı bir kez daha teşekkür ediyorum.
Çok değerli Mersin Belediye Başkanım, sevgili kardeşim, o da Türkiye'nin en başarılı belediye başkanlarının önünde gelir. Onunla da biz gurur duyuyoruz. Her işte Adana Büyükşehir Belediyesi ya da Mersin ya da bizim yönettiğimiz belediyelerde önceki dönemden çok daha uygun fiyatlarla iş yapıldığını göreceksiniz. Çünkü bizim müteahhitle bir anlaşmamız olmaz. Bizim tarafımız müteahhit olmaz. Bizim tarafımız halktır, sizlersiniz. Sizin için çalışırız. Ve sizin paranızı en iyi bir biçimde kullanırız. Ben Cumhuriyet Bayramı'ndaki o coşkunuzu, o sevginizi, o sahiplenmenizi ve o hani böyle yürekten yürüyüşünüzü, yüz elli bine aşkın bir Adana'nın yürümesi var ya, bütün Türkiye'de Adana örnek gösterildi. Mersin de aynısını yaptı. Ama Güney böyle zaten. Güney Atatürkçüdür, Cumhuriyetçidir, laiktir, ilericidir, aydındır. Ama aynı zamanda hoşgörülüdür.
Aklınızda zerre kadar bir kuşku olmasın. Vahap Seçer iki bin yirmi dört otuz bir Mart'ta Mersin Belediye Başkanı, Zeydan Karalar'da Adana'da Belediye Başkanı. Hiçbir güç bunu sökemez, sökemeyecek diyorum. Evet. Hayırlı uğurlu olsun. Yeni açılışlara inşallah. Bismillah.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Hayırlı ve uğurlu olmasını diliyoruz.
Yaşa Mustafa.